Ayasofya'nın ilk yapımı Hristiyanlığı Roma İmparatorluğu'nun resmi dini ilan eden ilk imparatoru birinci Konstantinus'tur. Bu kilise halk ayaklanmasıyla yakıldı. İkinci kez Theodosius tarafından bir kilise daha yaptırıldı. Bu kilise de çok gitmeden Nika ayaklanmasıyla yıkıldı. Üçüncü Ayasofya, yani günümüz Ayasofya'sı milattan sonra beş yüz otuz ikide Justinianus döneminde yapımına başlandı ve beş yüz otuz yedide yapımı tamamlandı. İmparator Justinianus Kudüs'teki Süleyman Mabedi'ne kastederek "Seni geçtim Süleyman" dediği tarihi kaynaklara geçmiştir. Aya kutsal, Sofya bilgelik demektir. Buradaki bilgelik Hazreti İsa'ya atfedilmiştir. Ayasofya tarih içerisinde depremler yaşamış, kubbesi çökmüş ve birçok bakım ve onarımdan geçmiştir. Ayrıca dördüncü Haçlı Seferi'nde tahrip edilmiş ve birçok tarihi değer Avrupa'ya götürülmüştür. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde harap bir Ayasofya ile karşılaşır. Fatih ile başlayan imar faaliyetleri Osmanlı Devleti'nin sonuna kadar sürmüştür. Camiye çevrilen mabette tarihi dokuya zarar verilmemiş, duvar resimleri ince bir sıva ile örtülmüştür. Bu sıva kaplamaları Cumhuriyet'ten itibaren kaldırılmıştır. Ayasofya'ya Hristiyanlar kadar Müslümanlar da asırlarca büyük önem vermişlerdir. Fatih döneminde ahşap bir minare, İkinci Bayezid döneminde bir tuğla minare, İkinci Selim döneminde ahşap minare kaldırılarak ve camiye üç minare eklendi. İkinci Selim döneminde Mimar Sinan camiyi minarelerle ve payandalarla sağlamlaştırmıştır. bin sekiz yüz kırk altı yılında Abdülmecit döneminde İsviçreli Gaspar Fossati'nin Ayasofya'yı tamir ettiği sıralarda devrin büyük hattatlarından Kazasker Mustafa İzzet Efendi yedi buçuk metre büyüklüğündeki yuvarlak sekiz levhayı Ayasofya'ya kazandırmıştır.
bin dokuz yüz otuz dört Bakanlar Kurulu kararnamesi ile Ayasofya bakım ve tadilata alınarak bin dokuz yüz otuz beşte müzeye çevrilmiştir. Ayasofya'nın tekrar cami olabilmesi için ilk teşebbüsler bin dokuz yüz yetmiş dokuzda başlamış ve bu girişimler sonucu Hünkâr Dairesi olan küçük bir bölümü ibadete açılmıştır. bin dokuz yüz otuz beşte müzeye çevrilen Ayasofya, iki bin yirmide tamamen cami olarak hizmet etmeye başlamıştır.